Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda şimdi mekanımıza geri bir girelim. Bu sefer denize girmeyeceğim. Çünkü o dünyayı bir önceki bölümde zaten gezdik. Yeni bir dünya diye gezdik zaten. Şimdi bu videoda gelişmelerimizi puan edeceğiz. Ben çok gelişme yaptım video dışında. Çünkü yaptığımda bazen çok zorlanıyorum. Zorlandığımda da videoların böyle 1 saat 2 saat olmasını istemiyorum. Yoksa çok uzun sürüyor işte. Bu yüzden de ben şimdi sadece kendi yaptıklarımıza puan vereceğim arkadaşlar. Mekanımız bir açılsın. Şöyle hemen açılsın şura. Hoppala, açıldı bu. Şimdi açılsın şu. Dünyaya bir katılsın. Mod sildim bayağı bir. Oyun 20 sayfa olabilir. Normalde 21 sayfa biliyorsunuz ki. Arazi bize yüklensin. Oo. Tamam, böyle daha iyi olmuş. Tamam. Çok daha az kasıyor. Çanklar tamam. Çanklar da yüklendi. Tamam. Şimdi arkadaşlar ilk başta bu en dikkat çeken bu simsiyah. Burada bir depolama yeri. Böyle bir yer yaptım arkadaşlar. Bak arkadaşlar şimdi burada meşe tahtası var. Buranın altındaki sulu kutusunda bir sürü meşe odunu var. Ama ben gelip buradaki sulu istersem alabilirim. Mesela böyle alabilirim. Bakın elime geldi şu an. Burada odun. Mesela bunun içinde odun. Bunun içinde nedir yadazı? Üstte resmi var. Bunun içinde görünmezlik iksiri, patlayıcı 8 dakika. Bunun üzerinde basınç plakaları var içinde. Bunun içinde şalterler. Bunun içinde de meşe düğmeler. Bunların içinde de gölgeli camlar var. Bunda turuncu adı. Bunlarda kesilmiş kum taşı var. Bunlarda da ladin basınç plakası var. Bunlarda da iyileştirme iksiri var. Şimdi burayı gösterdim size. Şimdi şunları da bir temizleyeyim, envanterimde bayağı yer kaplıyor. Şimdi zaten ben bir öncekinde yaptım. Bura çok değişik. Bu en değişik ev. Burayı bilerek çapraz yaptım. Yani elimden kayan bir şey değil. Zaten elimden kaysa çok zor olur. Yani ben zaten bunu büyük emeklerle yaptım. Böyle bir yer. Böyle bir yer. Burada kapısı var. Bu biraz gri ve beyaz ev kıvamında. Buradan böyle geliyoruz. Halılar var yerlerde. Yataklar var. Hepsi gri. Güzel bence. Şimdi şurayı bir geçelim ha.
Şimdi buraya bir yol yaptım güzel görünsün diye. Ayrıca bunu ben kendi ellerimle yaptım. Ayrıca şurada bozulmadı. Kendi ellerimle yani şu butonları yani 10-15 dakikada uğraş uğraş yaptım ya. Şuranın etrafı kolay oldu ama buralar bayağı zordu. Çünkü bunları kendi sırasına göre dizmek lazım. Bunda da wand yapamıyoruz. Çünkü wand yaptığımızda, kopyalayıp yapıştırdığımızda yerin altına falan yapışıyor dünyamızın kuralı düz olduğu için. Şimdi şu ışıklı evi bilenler bilir ama çok bilen yoktur çünkü galiba ben bunu videomda çıkmadı ya, evet. Evet, ben bunu yeni yaptım. Burası ışıklı böyle bir ev, camları yeşil. Burada duman fırınları var iki tane. Burada zaten ışıklı ev yazıyor. En ilginci bu. Bu ne alaka diye sorarsanız sarı. Bakın. Bu nasıl bir şey söyleyeyim mi? Bu hemen anlatıyorum. Anlatıp göstereceğim size. Hatta elimden bir alayım. Bu tam olarak arkadaşlar, bu tam olarak hani Netherite var ya, üzerine sessizlik şablonuyla altın basılmış. Üzerine de koruma 4 basılmış. Hatta giyeyim şunu şöyle. Üzerinde çok güzel görünüyor bence. Bakın çok güzel görünüyor. Şuradan da bakın bakın çok güzel görünmüyor mu? Şunları da bir alayım. Tamam, şimdi bura bitti. Tamam, burayı da gösterdim size. Şurayı kapatayım şimdi. Bu TNT'yi biliyorsunuz. Bu evleri de biliyorsunuz. Bu dişli evi de biliyorsunuz. Burayı da biliyorsunuz. Burayı da gösterdim zaten. Bura hedef yeri. Bu hedef yerinde buranın içinde yaylar var. Oklar var. Çok da almak istemediğim için şöyle hemen kopyalayacağım. Şunu da bir tane kopyalayacağım. Ha. Şimdi bakın. Bunları attığımızda bunlar yere düşüyor. Hatta size şöyle göstereyim. Şuradan alayım bloğu. Ben şunları bir kırayım ya. Bunlara gerek yok arkadaşlar. Bunlar çok boşuna yer kaplıyor. Ben sevmedim bunları. Bakın buradan böyle tam 12'den vurmasak bile ateş yapıyoruz. Şöyle hemen ateş yapıyoruz böyle. Şöyle hemen. Benim ateşim çok da iyi değil ama tebriklerde de. Çünkü ben çok iyi oku öğrenmedim. Şöyle şuradan attım. Yani ben de şuraya falan atmıyorum ama yani tam 12'den de vurmak benim için zor. Hatta vurayım şöyle. Tek gözümü kapatıp yapıyorum şu an. Mouse'um bayağı zor ya. Biraz yukarıdan atayım şöyle. Oo, neredeyse. Şöyle. Oo tamam, neredeyse 12'den vurdum, neyse. Bunu da biraz yapmakta zorum, neyse. Şimdi Sırada nere var? Bakalım bir. Bu ışıklı ev. Bura. Bu ne? Bu ne peki? Bu ne? Bu ne? Bu hedef tahtaları. Ha, buranın dışı komut blokları. Burada komut blokları var. Haritadan bir daha bakalım. Bu ne? Bu ne peki? Bu ne? Bu ne? Ha, çiçekler, tamam. Bu video bu kadar mı? Hayır galiba. Emin değilim. Kulübeye bir şey daha ekledim. O kulübeye eklediğim şeyi göstereceğim. Bakın böyle açıyoruz. Ha. Ay bu ranza değilmiş. Bazen o kadar çok karıştırıyorum ki kulübeyle. Kulübe bura. Hatta şurayı bu blokları bile koydum. Bu bloğun adı ne? Great Crocodile bir blok var mı? Ha, buradan geldi, tamam. Açalım bir şurayı. Spesifik. Burada zaten eğilebiliyoruz. Bakın bam. Çok güzel değil mi ya? Burada zaten büyük kitaplarımız var. Daha fazla büyük kitap koymadım. Bu sandık yine boş. Bu eşyalara gelirsek burada bir eşya var. Bu eşyayı kimse bilmiyor bence. Yani nereye gösterdiğini belki de gizli bir yere gösterecek. Bunun adı toprak ağzı. Olacak mı bu? Bu da tüf tüf. Bu da yakın atar. Ok. Yağmurda uçma, şimşek. Tamam. Ve şimdi ben bakın. Bu harita tam olarak nereye gösteriyor göstereceğim size. Bakın tüm alanımızı gösteriyor ama maalesef ki bu haritada iyi değil. Bu harita çok daha iyi. Bu modu vallahi iyi yapmışlar. Bu mod çok güzel. Bu oyunun en iyi modlarından biri. Yani bu mod olmasa bence ben bu dünyaya bunları yapamazdım. Yani yapamaz derken videolarım 3 tane daha az videom olurdu. Ayrıca şuradan çok belli oluyor bakın. Ama buradaki obsidyen sanki yol gibi görünüyor. Şuradaki şunlar yüzünden. Sanki obsidyen var orada yakından bakarsanız bakın. Ama bu obsidyen detayını buraya eklememişler bakın. Mosmor bura. Eklememişler evet. Ayrıca buranın çatısı böyle ya. Aslında üzerinde meşaleler var. Onu niye okumuyor? Bazı burada deniz fenerim var, kumars bloğu. Çünkü buranın altı ben buraya gidiyorum. Ben nasıl da biliyorum. Hop. Şöyle bayağı bir gidersem nereye gider bu? Bayağı bir gidiyorum. Arkadaşlar ayrıca bu videonun adını yorumlarda yazın. Videonun adını koyduktan sonra değiştireceğim. Sizin yorumlarınızı en güzeli bulduğumda. Bulduğumda ise yorumlara göre videoyu değiştireceğim.
Buraya niye boş? Mesela bura boş. Niye biz burayı bunu koymuyoruz mesela? Niye biz burayı kapatmıyoruz? Burayı niye biz yok, kapatalım şöyle direkt. Heh, böyle daha iyi. Bura boş yerine yer kaplıyor. Şöyle. Şöyle. Çok güzel oldu. Şimdi bu videonun adı bence ne olsun söyleyeyim mi? Bence bu videonun adı mekanımızın açık yüzü olsun. Evet. Çünkü mekanımızın kapalı yüzü yok yani. Bizim mekanımızın iyi bir yüzü yok. Tabii mekanımızda durun demeyeyim. Yorumlara da yazmayayım, durun. Kısık sesle diyeceğim. Biri duymasın. Herobrine olmasın. Evet. Herobrine olmasın. Ya da başka bir efsane. Çünkü ben gerçekten korkuyorum ya. Çünkü o kadar çok efsane gördüm ki yani. Yani o kadar çok efsane var ki Minecraft'ta. Artık benim de ödümü kopartmaya başlıyor. Yani ama şöyle yapalım ben. Time set day şöyle hemen yazdım. Bakın yol buradan bayağı belli oluyor ama yani. Şuradan görüntüsüne bakın. Bakın görüntüsüne bakın. Sanki ben buradan görebiliyorum. Bakın şurasını falan. Hatta şu sarı detayını bile görüyorum. Ayrıca bence buradaki yolları kırdığımızda, yani yol derken buradaki şu şeyleri kırdığımızda, şu sarıları kırdığımızda bence bu obsidyen normal obsidyen gibi görünecektir. Tavsiyem öyle ama olmayabilir, bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar bugün bir video daha çekeceğim. O videomda da bilgisayarımı göstereceğim size. Bam bam bam. Bilgisayarımı değil odamı. Yanlış söyledim. Bakın nasıl iyi dönüyorum. Bakın. Hop. Şu an oyunum hiç kasmıyor bu arada. Şu envanterim de 20 sayfa. Bir envanterimi de yenileyim şöyle. Çünkü bir modu sildim. Araba modunu. Arkadaşlar ben eski videolarımı biraz izledim. Çok özür dilerim. Vallahi özür dilerim ama unutmuşum. Hani ben size demiştim ya. Araba modunu yüklediğimde size haber veririm dedim ya. Unutmuşum ben size haber vermeyi. Bu yüzden özür dilerim ama şu an araba modu var galiba. Evet, o zaman hiç yoktu araba modu. Şu an var. Nerede o şu araba modu? Yüklememiş de olabilirim ama büyük ihtimal vardır ya. Ben yüklerim. Hadi Kuzey yüklersin sen ya. Yüklemişsindir Kuzey. Bakalım be. Bir bakalım. Şöyle hop. Bakalım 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 bakalım. Yo var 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 var. Yes ya var. Şimdi buraya bir şöyle bumper koy.
Bari canım salatalık çekti ya. Afiyetle salatalığımı yememe kimse karışamaz. Çünkü salatalık faydalı bir şeydir. Yok, güzelmiş ya tadı. Biraz da tüküreyim şöyle salatalığın kötü kokusu. Ben salatalık sevmem aslında ya. Hakikaten hiç sevmem hem de. Sevmem bile ama faydalı. Bir tane koydum. Bayağı iyi oldu ya. Bunun kontrolü ne kadar zor ya bu sürümde. Hayır zor. Sürümde zor, evet sürümde. Ah. Ters döndüm, yatıyorum şu an. Eski sürümlerde böyle değil. Ya oyun 1.16.5'te böyle değil ya. Bakın her şeyi tersten görüyorum. Bakın görüyor musunuz şu saçmalığı? Öyle bir şey olamaz. Bakın sanki yer bura gibi. Sanki tavan bura gibi, yer de bura gibi. O kadar kötü ki. Fenerler bile ters. Aa, başım dönüyor. Yiyeceğim. 1.20.1'de de çok kılıç var ya. Kılıç modu var. Çok şey var. Şöyle mesela. Atalım bir kılıçlar şöyle. Şuradan bunlar da var mesela. Ama 1.6.5'te çoğu yok aslında, evet ama işte fark edilmeyen özellikler. Bakın. Aa, bayağı şey atmışım buranın içine de. Şöyle ben tüm envanterimi sildim. Daha bunları da atabilirim ama atmak istemiyorum. Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Bu videoya 1000 like istiyorum. Tamam arkadaşlar, o kadar da değil yani. Evet, diğer videoya 3000 like istemiş olabilirim, evet. Normal, evet normal değil ama bu videoya 1000 like istiyorum, tamam. 1000 like'da anlaşalım. Sonuçta abonemiz de az. Ve görüşürüz.